Saygıdeğer başkanlarımız, kıymetli delegelerimiz, değerli misafirler, basınımızın değerli temsilcileri, Osmangazi Belediyespor Kulübü olan genel kurul toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Osmangazi Belediyespor Kulübü sadece bir spor kulübü değil, gençlerimizin gelişimine, spora ve toplumsal dayanışmaya katkı sağlayan güçlü bir aile olmuştur. Bu ailenin yapısı olarak sizlere tekrardan teşekkür ediyoruz. Genel kurulumuzun Osmangazi'mize, Bursa'mıza, Türkiye'mize hayırlı olmasını, hayırlı sonuçlar getirmesini temenni ediyorum. Genel kurulu açıyorum. İbra edilmesi için oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bursa Osmangazi Belediyespor Kulübü Seçim Görev Dağıtım Listesi. Yönetim Kurulu Başkanımız Fatih Karayılan, Yönetim Kurulu asil üyeleri Bakır Taşer, Necati Gezer, Özlem Bodur, Aykut Büyükdere, Bülent Akça, Kemal Yetişen, Kemal Güzelvardar, Hizmet Şevik. Yönetim Kurulu yedek üyelerimiz Cemile Yılgör, Adnan Kasap, Muammer Yangın, Mehmet Emin Kalır, Şafak Sayan, Okan Fidan, Kadirhan Erdem, Yusuf Pakkan, Denetim Kurulu asil üyelikler Erdinç Sümer, Raif Ender, Ersel Nallar, Denetim Kurulu yedek üyelikleri Mücahit Altıner, Cengiz Engin, Mert Turgutoğlu.
Evet değerli delegeler, tek aday ve tek liste var. Bununla ilgili seçimin açık oylama yapılmasını ve yönetim, denetim kurulu, asil ve yedek üyelerinin seçimini oyluyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, yönetim kurulu yeni lider bilançosu okunmuştur. İbra edilmesi için oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ve dördüncü maddelerin görüşmesiyle ilgili görüş bildirmek isteyen var mı?
Kurumlar vergisi ve katma değer vergisi mükellefi olan iktisadi işletmenin
Teşekkür ederiz.
Bugün Osmangazi Belediyespor'umuzun 8. Olağan Kongresi'ni yaptık. Sayın Başkanı, Belediye Başkanımız Erkan Aydın'ın tensip ve olurlarıyla ikinci dönem Belediyespor Başkanlığı'na uygun görüldüm. Tek adaylı bir seçim oldu. Bütün delegelerin oyunu alarak oy birliğiyle 3 sene daha Osmangazi Belediyespor'un başkanı olarak görevlendirildim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonraki hedefimiz Osmangazi'de sporu sevdirmek, çocuklarımıza spor yaptırmak, sağlıklı nesiller yetiştirmek. İnşallah bu görevlerimizde başarılı oluruz. 2028 Los Angeles Olimpiyatlarına sporcu göndermeyi hedefliyoruz. Teşekkür ederim.